Ay ışığında uyuyan orman güneş yavaşça gökyüzünden süzüldü. Dağların ardına gizlendi. Gökyüzü önce turuncuya, sonra mora, en sonunda da laciverte boyandı. Ormanda bir sessizlik başladı. Ama bu sessizlik huzurlu bir sessizlikti. Ağaçların yaprakları rüzgarla fısıldaşıyor, çiçekler başlarını eğiyor, kuşlar son kez ötüp yuvalarına dönüyordu. Minik bir tavşan yumuşacık çimenlerin üzerinde hoplaya hoplaya yuvasına doğru gidiyordu. Gözleri mahmur, kalbi sıcacık. Yol boyunca uğradığı çiçekler ona iyi geceler dedi. Uğur böcekleri yıldızlara benzercesine yaprakların arasında parlıyordu. Derken bir ağacın tepesinde yaşlı bir baykuş gözlerini açtı. Geceleri o uyanıktı çünkü gecenin bekçisiydi. Baykuş, dalların arasından ormana bakarak yumuşak bir sesle ninnisine başladı. Uyu küçük orman, ay seni gözetler, yıldızlarla dolu rüyalar bekler. Bu ninni, rüzgarla birlikte ormanın her köşesine yayıldı. Kirpi ailesi yapraklardan yapılmış yuvalarına sarındı. Sincaplar dalların arasında minik yuvalarına sokuldu. Ceylanlar gözlerini kapatıp gökyüzüne baktı. Ve gökyüzünde parlak bir ay yükseldi. Ay ışığı ormanın üzerine yumuşak bir örtü gibi serildi. Tüm canlılar ayın ışığında birer birer gözlerini kapattı. Çünkü ormanda her gece yıldızlarla dolu bir uyku başlardı. Minik tavşan da yuvasına ulaştı. Annesi onu yumuşak tüyleriyle sarıp sarmaladı. "İyi geceler yavrum," dedi. "Güzel rüyalar gör." Tavşan gözlerini kapadı. Önce mavi bir göl gördü rüyasında. Sonra rengarenk kelebekler. Sonra bir uçan halı onu yıldızların arasına götürdü. Ve tüm orman tatlı rüyalara daldı. Şimdi sen de yatağında uzanmışken gözlerini kapatabilirsin. Çünkü bu gece ay senin de başucunda parlıyor ve yıldızlar sadece ormanı değil, seni de koruyor. İyi geceler. Tatlı rüyalar.